Lise mezunu veya ön lisans mezunu birisi dil eğitimi aracılığıyla vize alabilir mi?
Bunu ben cevaplayayım. Evet, tabii ki de alınabilir. Aslında e, vize alabilmek için illa lisans mezunu olmak ya da master yapmış olmak gerekmiyor. Tabii ki de e, bu eğitime ihtiyacımızın olduğunu göstermemiz gerekiyor. Eğer lisans mezunu, ön lisans mezunuysak veya lise mezunuysak ama bu eğitime ihtiyacımızın olduğunu gerçekten ispatlayabiliyorsak tabii ki de vize alınabilir.
Okay. Bu sanırım bana soruyu soran kişi uçak mühendisliği mezunuydu. Ee, belki etkisi olabilir mi bilmiyorum.
Hı hı.
İki
Uçak mühendisi mi, uçak teknik teknisyenliği mi acaba? Tek, teknisyenliği.
teknisyenliği, sorry, iki, iki yıllık mezun uçak teknisyeni.
Hı hı. Evet, kesinlikle alınabilir. Özellikle böyle spesifik bir alanda ki e, uçakla ilgili alanlarda birçok kaynak İngilizce veya iletişim e, pilotaj dilinde veya işte bu uçak teknisyenliği dilinde İngilizce. O yüzden de e, onlar için daha ihtiyaç olacağını düşünüyorum. Evet, alınabilir. Yeter ki bu amacımızı düzgün bir şekilde ifade edebilelim ve ispatlayabilelim.
Bence Türkiye'den buraya gelirken buna çok dikkat ediyorlar. Çünkü burada insanların lise mezunu, ön lisans mezunu olduğuna çok dikkat etmiyorlar. Ben kendi tecrübemi söyleyeyim. Mesela lise, yani lise okumamış mesela çocuk, okumak istememiş.
Evet.
Böyle kaç yaşına gelsin? yirmi altı yaşına gelmiş, lise mezunu bile değil. Ama size diyor ki burada Avustralya hükümeti, eğer okumak istiyorsanız bir yerden başlayabilirsiniz. Sizi direkt üniversiteden de başlatabiliyor. Gerekli o eğitimi aldıktan sonra bir sene gibi. Yani o yüzden bu sorularda buraya geldikten sonra çok rahat. Gelebilmek için önemli olan kısım sizin bilgileriniz. Sonrası buradakiler yani eğitime çok dikkat etmiyorlar dediğim gibi. Yeter ki okuyun. Biz sizin o eksiğinizi tamamlarız diye bakıyorlar gibi görüyorum ben de. <laughs> İkinci soruya geçiyorum. Akrabalığım olmayan birinin sponsorluğu ile vize kabul alabilir miyim? Vize başvurusunda sunacağım sponsor için detaylı bilgi verebilir misiniz?
Evet, yani e, tabii ki öncelikle bizim ettiğimiz ailenin e, sponsor olması, anne baba, ama bunun dışında akrabalar da olabiliyor. Eğer tamamen e, akrabalar dışında da kan bağı olmadan bir de sponsor olacaksa yine tabii ki e, mantıken uygun olması gerekiyor bu kişinin. Yani çalıştığı kurum olabilir, babasının çalıştığı kurum olabilir ama muhakkak konsolosluğa bunu güzel açıklamamız gerekiyor. Yani alelade e, bir çay içtiğimiz biri tabii ki sponsorumuz olamaz. Konsolosluğun buna ikna olması gerekiyor. Maddi olarak da manevi olarak da bu kişinin eğitimi karşılayacak e, güce sahip olduğuna ikna olması gerekiyor.
Anneanne, dede, babaanne, dede bunların sponsorluğu olabilir mi?
Olabiliyor.
Okey.
Tabii ki olabiliyor. Yapıyoruz da. Belirttiğimiz gibi anneannenin düşündüğünde konsolosluk dosya eline geldiğinde e, torununu Avustralya'da okuturken Ee, sadece şuna bakılması gerekiyor. Ee, bu e, torununun masraflarını karşıladığı zaman anneanne, babaanne, dede, Türkiye'deki yaşam standartları ne kadar düşecek? E, düşecek mi? Bundan etkilenecek mi? Avustralya konsolosluğunun bakacağı şey bu olacak. O yüzden aylık kazancı ve bankadaki birikimi e, torunun masraflarını karşılamak için yeterliyse bunu da anlayışlı, anlayışlı olarak karşılıyor konsolosluk, uygun buluyor.
Okey, tamam. Diğer soruya geçiyorum. Ee, bu sanırım ben tesettürlü olduğum için bu soru geldi ve tesettürlüler herhalde YouTube kanalı açmadığı için ve ben ilk defa gözüktüğüm için bilmiyorum. Şöyle bir soru geldi. Tesettürlü kişilere genel olarak yurt dışında algı nasıl oluyor? Avustralya bu konuda doğru bir ülke mi? Genel bir cevap sonrasında Avustralya.
Evet, aslında bütün ülkelerde e, bir ön yargı yok diyebiliriz e, tesettüre karşı. Çünkü çok fazla var. Oraya yerleşen insanlarda da var, buradan daha sonra giden öğrencilerde de var. Yani Müslüman da var, Yahudi de var, e, Hristiyan da var. Yani bunların daha muhafazakar olanları da var. Daha e, muhafazakar olmayanları da var tabii ki de. O yüzden bunu çok alışkınlar aslında. E, yani bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Zaten bunu sen çok iyi biliyorsun. Orada yaşıyorsun.
Evet.
Buna en iyi cevabı aslında sen verebilirsin. E, ama evet, Avustralya doğru bir ülke. Ama hiçbir yer e, çok ön yargılı değil ya. Yani hani düşünüyorum da Kanada'yı da düşünüyorum, İngiltere'yi de düşünüyorum, İrlanda'yı da düşünüyorum. Birçok ülkeyi düşünüyorum, Amerika'yı da düşünüyorum. Hayır, her yerde mutlaka her dinden muhafazakar insanlar var ve bunlara da e, gayet sıcak bakılıyor. Hiçbir şekilde bir e, ayrımcılık, bir hani discrimination söz konusu olmuyor. Tabii bunu sen çok daha iyi orada yaşayan biri olarak da söyleyebilirsin.
Yani burada benim ekleyebileceğim şey oluyor. Tesettürlüyüm. Yani okulda mesela ben tek tesettürlüydüm ama hocalar em, daha ilgili oluyor aslında. Nasıl diyeceksin mesela şey diyorlar. Kafanıza taktığınız şeyin adı ne? İşte mesela ben genelde siyah takıyorum sanırım. Dedi ki hep siyah mı takarsın? Hayır dedim, ben renklerin hepsini çok seviyorum dedim. Ertesi gün mesela mor takmıştım. Ay çok yakışmış falan dedi mesela. Yani daha çok böyle ilgileniyorlar. Sadece e, böyle gerçekten Müslümanlığa karşı aşırı bir kin ve nefreti varsa size karşı bunu yansıtabilir. Ama ben daha ona denk gelmedim yani.
O da zaten çok hani insanla ilgili bir şey. Ülkeyle ilgili ya da ülkenin politikası değil, insanın kendisiyle ilgili bir şey.
Kesinlikle.
O evet her yerde olabilir yani. Ne yazık ki ülkemizde bile olabilir. Her yerde olabilir.
Tabii ki kesinlikle. Aynen öyle.
Hatta e, şey baktığımızda bu gelişmiş ülkeler dediğimizde e, bazen öğrencilere diyorum yani neden gelişmiş ülke deniyor buna diyor öğrenci bize. E, ekonomik olarak değil de aslında biraz da bu e, yaşayan insanlara verilen haklar da aslında bir ülkenin gelişmişliğini çok gösteriyor. Yani ırkçılık çok büyük bir suç. Evet, yapanlar vardır muhakkak ama yaptırımları e, çok ağır oluyor ve çok alışkınlar farklı milletlerden, farklı dinlerden insanları bir arada görmeye. O yüzden belirttiğim gibi böyle e, tatlı şeyler dikkatlerini çekebiliyordur hani e, Tesettür gibi belki bizde de biri haç takıp gelse farklı bir kolye olsun, onu da ilgimizi çeker Türkiye'de olarak ama e, bunlara ciddi ırkçılık çok büyük yaptırımları oluyor.
Tabii ki. Tabii bu ülkede özellikle Avustralya çok böyle toplama bir ülke olduğu için burada yaptığınız herhangi bir ırkçılık, yani sadece Müslümanlık olarak algılamamak lazım.
Bu gelişmiş ülkelerde.
Hristiyana yaptığınız bir e, haksızlık da müthiş cezaları var. Yapamazsınız yani, öyle bir durum maalesef yok. Ya maalesef demeyeyim, yani doğru olan o zaten, olması gereken o. İşte umarım ülkemizde de böyle kesin cezalar olur inşallah.
Kesinlikle.
Çünkü olması gereken.
Evet.
Evet, diğer soru.
Evet, biz de ona çok inanıyoruz. Yani yurt dışında bulunduğumuz zaman o insanların e, farklı milletlerden, farklı dinlerden insanların aynı iş yerinde e, rahat rahat çalışıyor olmaları, birbirlerinin dinine, örf ve geleneklerine saygılı oluşları, e, işte bence bu zaten bir ülkeyi gelişmiş ülke e, yapan etkenlerden bir tanesi ekonomik gücünün yanında.
Kesinlikle. <laughs>